Merhaba arkadaşlar, Beşgen V I P T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Emre Ateş. Bu platformda sizlerle beraber matematik derslerini işleyeceğiz. İlk olarak L G S Matematik, bundan bahsetmek istiyorum sizlere. E, L G S Matematik'le biz iki bin on sekiz yılında tanıştık ve e, beraber göreceğimiz konu başlıklarını ve L G S'de çıkmış olan konu dağılımlarını, konu dağılımlarına göre soru sayılarını yazdım sizlere. Ee, ilk önce L G S Matematik nedir? Bundan bahsetmek istiyorum. L G S Matematik'ten önce gelen soru tipleriyle şu anki L G S Matematik'te gelen soru tiplerini karşılaştırdığımızda yeni nesil sorular, e, gündelik hayata uyarlanmış sorular aslında. E, bu neden kaynaklandı? TEOG döneminde görmüş olduğumuz, örnek veriyorum, üslü sayılar. Üslü sayılar bizim gündelik hayatta ne işimize yarıyor dediğimizde daha sonrasında dediler ki buyurun arkadaşlar, gündelik hayattan soru veriyoruz ve bizim üslü sayılar aslında bu işimize yarıyor. Şimdi sizlerle bu platformda ilk konumuz olan çarpanlar katlardan başlayarak beraber konularımızı öğreneceğiz, pekiştireceğiz. Sorularla e, özellikle yeni nesil sorular üzerinde duracağız. Ama her şeyden önce arkadaşlar şunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Konu olmadan soru olmuyor. E, nedir? E, örneklendirecek olursak arkadaşlar çarpanlar katlar konusundaki konuyu çok iyi biliyoruz. Soruları, klasikleşmiş soruları çözebiliyoruz ama L G S formatında olan soru tiplerinde zorlanıyoruz. Piyasada birçok kitap var. Bu kaynaklarda arkadaşlar e, bazı zor sorular var. Evet, seçici sorular var ki L G S'de de karşımıza aslında böyle geliyor. Bazı sorularımız seçici olabiliyor. E, bu sorulara çok iyi hazırlanmamız gerekiyor. Bu sorular bizim için eleyici oluyor. E, bizim amacımız bu platformdaki matematik derslerinde bizim amacımız arkadaşlar, birincisi ön yargıyı kıracağız. İkincisi arkadaşlar yeni nesil sorularda yapabildiğimizi göreceğiz. Bunlar için soru çözüm taktiklerimiz olacak. Bunlar için ayrı ders, derslerimiz olacak platformumuzda. Ee, onun dışında haftalık sizlere soru vereceğim. Bu soruları çözmenizi isteyeceğim. Ve daha sonra ertesi haftada e, bu soruların çözümlerini sizlerle beraber, sizlerden yorumlar da gelerek bunlarla beraber yapmış olacağız. Ee, arkadaşlar konu başlıklarını incelediğimiz zaman ikili olarak konu başlıklarımızı yazdık. Burada ilk iki verilen birinci ünitemiz, daha sonrasında ikişerli olarak incelediğimiz zaman arkadaşlar altı ünitemiz var. Bu altı üniteden e, en çok dikkat etmemiz gereken bazı konular var. Bunlarla alakalı bahsetmek istiyorum. Örnek veriyorum çarpanlar katlar. Çarpanlar katlarda evet konular kolay, konuları biliyoruz. EBOB EKOK problemleri. Buna çok dikkat edeceğiz. Daha sonrasında üslü sayılar, kareköklü ifadeler. Arkadaşlar bu konuları iyi öğrendikten sonra karşımıza cebirsel ifadelerde veya üçgenlerde karşımıza çıkabiliyor.
Ee, onun dışında arkadaşlar bazı konular aslında yine çarpanlar katlardan bahsetmek isterim. E, veri analizinden bahsetmek isterim. E, doğrusal denklemlerde bazı konularda geçen seneden aslında geçen senelerden e, gördüğümüz konular ama biraz daha detay ve biraz daha soru tiplerinde farklılıklar var. Ee, onun dışında arkadaşlar eşitsizlikler dikkat etmemiz gereken bir konu. Denklem kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Ee, daha sonrasında arkadaşlar e, üçgenlerde, üçgenlerde zaten temele inerek en temelden itibaren e, göreceğimiz konular var. E, üçgenler zaten birçok başlıkta inceleniyor arkadaşlar. E, onun dışında aslında dönüşüm geometrisi ve geometrik cisimler. Gördüğümüz konuların hepsi incelenerek, hepsini kullanarak karşımıza soru çıkma ihtimali var. Evet, geçen sene sorulmadı ama bu tabii ki yine sorulmayacağı anlamına gelmiyor. Bu konuları da çok iyi bir şekilde öğreneceğimize inanıyorum. Ee, arkadaşlar, L G S matematikte hazırlanık, hazırlanma sürecinde ee, bazı dikkat etmemiz gereken olaylar var. Bunlar nelerdir? Ee, arkadaşlar çarpanlar, katlar, üslü sayılar, kareköklü ifadeler, veri analizi, olasılık, aslında bunların hepsi e, beşinci, altıncı ve yedinci sınıfta öğrendiğimiz konuların temelini biliyormuşuz gibi bize yeni konu olarak öğretiliyor. Ee, bu noktada bazı temel şeyleri kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Konu başlıklarında bunları anlatırken sizlere diyeceğim ki arkadaşlar kesinlikle burayı bilmemiz gerekiyor. Geçmiş yıllardaki konu başlıklarına bakarak bunlara çalışabilirsiniz. Sizi bu konuda yönlendireceğim. Ee, yani bu örnek veriyorum. Uzunluk ölçü birimleri, alan ölçü birimleridir. Bu en çok karşımıza çıkan çemberin çevresi, çemberin alanı, bunlar karşımıza çıkan durumlardır. Ee, arkadaşlar o yüzden şimdi her şeyi detaylıca anlatacağım sizlere. Bu noktada sizin yapmanız gereken birincisi dediğim gibi ön yargı yok, ikincisi panik yok, üçüncüsü yapacağınıza inanacaksınız. Ee, bu konuda da bana destek olacak sizlersiniz. Ee, ben de size her türlü konu ve soru başlığı olarak e, yeni nesil soru çözümünde sizin her zaman yanınızda olacağım. L G S matematik sürecinde bizi neler bekliyor bunlardan bahsettim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde çarpanlar, katlar konumuzdan konumuza başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.